Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim işaretleri. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim okurken bazı kelimelerin üzerinde bazı işaretler görüyoruz. Bunların ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Mim harfi kesinlikle durmak gerekir. Mim harfini gördüğümüz zaman kelimenin üstünde bu bunlar ara duraklar. Mim durağında kesinlikle durmak gerekir. Aksi halde mana değişir. T işaretinde mim işareti gibi kesin olmamakla birlikte durmak gerekir. Demek ki mim kadar kesin değil, yani o kadar şiddetli bir durma e, gerektirmez ama durmak gerekiyor, geçmek doğru değil. Cim, cim işaretinde durulabilir de geçilebilir de. Ancak durmak geçmekten daha iyidir. Cim durağı görmüşsek durulabilir de geçilebilir de, ancak durmak geçmekten daha iyidir. Z işaretinde geçmek durmaktan daha iyidir. Z harfini görürsek orada geçmek durmaktan daha iyidir. Çok gerekirse durulabilir. Okuyucunun nefesi yetmezse bu durakta durabilir. Müsaade işaretidir. Okurken Z durağına gelirsek istersek durabiliriz. Ancak geçmek daha iyi. Z harfi. Lam elif bu işarette durulmaz. Bunu unutmayalım. Lam elif nerede görüyorsak, yani ayet sonundaki normal asıl durağın üzerinde görürsek orada durabiliriz. Ancak ara durak, yani normal durak olmayan yerde kelime üzerinde lam elif görmüşsek orada durulmaz. Eğer durulmuşsa durulan yere bakılır. Ayet sonuysa diğer ayetin başından başlanarak devam edilir. Yani ayet sonuysa zaten kaldığımız yerden devam ederiz. Geri almayız. Ayet arasıysa önceki kelimelerden uygun olanından başlanarak devam edilir. Geriden tekrardan uygun bir kelimeden, mana yönünden uygun bir yerden alarak başlamak gerekir. Kif, dur demektir. Durmak iyi görülmüştür. Kif Arapçada zaten dur demek. Dolayısıyla durmak iyi görülmüştür. Ancak geçilebilir de.
Kef, kendinden önceki vakıf durak işaretinin hükmündedir. Yukarıdaki gibi demektir. Zaten Arapçada ke gibi anlamında. Mesela bir kelimenin başına k geldiği zaman işte ma diyelim, ma un, kel ma'i, su gibi, gibi anlamında. İşte demek ki kelime üzerinde kef görürsek bir önceki durak neyse onun hükmünü alıyor. Bu da aynı e, anlama geliyor demek oluyor kef işareti. Ayın rükû işaretidir. Bu işaretin bulunduğu yerde konu bitmiş, yeni konuya girilir. Namazda bu gibi yerlerde okumaya son verecek rükû yapmak daha uygundur. Demek ki namaz kılarken eğer hatimle kılınıyorsa veyahut da hafız olan bir imam farklı yerlerden okuyorsa ayın durağından ayın durağına okuması belli bir konuyu tam olarak işleme olacağından güzel kabul edilmiştir. Ve ayın durağına geldiği zaman e, orada durup rüküye gitmesi güzel kabul edilmiştir. Kaf, bu işarette durulabilir fakat durmayıp geçmek daha iyidir. Kaf durağında durulabilir fakat durmayıp geçmek daha iyidir. İki tane üç nokta. Birbirine yakın üç noktaya vakfı muaneka denir. Bunlardan birinde durulmuşsa diğerinde geçmek gerekir. Aksi halde mana bozulur. Mesela en kolay olarak Fatiha suresinin hemen yanında Elif, Lam, Mim, Kur'an'ın başında Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitabu la raybe. Orada bir üç nokta var. La raybe'nin hemen üzerinde. Bir de fih kelimesinin sonunda, üstünde var. La raybe fih. O kelimelerin birinde durmazsak diğerinde mutlaka durmamız gerekiyor. Biz de genelde zaten Elif, Lam, Mim okurken la raybe fih kelimesinin üzerinde duruyoruz. Demek ki üç noktalılarda birinde durmazsak diğerinde durmak gerekir. Birinde durursak diğerinde durmamak gerekir. Aksi halde mana bozulur. Met, uzatma işaretlerinin bulunmadığı fakat uzatmanın gerekli olduğu harfin altında olur ve o harfin harekesince bir elif süresince uzatılacağını gösterir. Harfin altına geliyor. Bu ve bu işaretler, met ve kasır. Harfin altına geliyor. Harfin altında met varsa burayı uzat anlamına geliyor ve bir elif uzatıyoruz. Kasır, o da tam tersine Uzatılma yapılması gerektiği zannedilen yerde uzatma yapılmaması uyarısı olarak harfin altına konulur. Normalde uzatma harfi var orada. Uzatmamız gerektiğini zannediyoruz. Ancak altında kasır var. Diyor ki burayı uzatma. Kasır yazısından biz orayı uzatmamamız gerektiğini anlıyoruz. Evet, kısa ve özet olarak tecvid dersimizi tamamlamış olduk. Tabii bu anlatmış olduğumuz tecvid en kısa, en pratik olaraktır. E, çok daha detaylı ve kapsamlı bilgiler mevcuttur. E, merak eden kardeşlerimiz bu konuda yazılmış çok güzel e, kitaplar vardır. Onlara da müracaat edebilirler. Rabbimiz ilmimizi ziyade eylesin. Kur'an'ı en güzel şekliyle okuyabilmeyi ve manasıyla, ahkamıyla da amel edebilmeyi cümlemize nasip.